Merhaba herkese, iyi akşamlar. DOHOL günlük grafik. Şimdi hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Dohol'de 23'ünde veya 24'ünde video yaptım. O videoda anlattım. Bilmeyen için gene söyleyeyim. Şimdi bu gördüğünüz düşüş hareket tek elden olan bir hareket. Yani bir meşhur bir tüccar var. Bilmiyorsa da artık yukarıda yakalanan arkadaşlar öğrenmiştir muhtemelen ismini. O arkadaşın satmasıyla oluşan bir grafik. Şimdi bu arkadaş şu an Petkim'de. Bu tüccar. Şimdi ne zaman satar mı satmaz mı onu bilmiyoruz ama tabii gayesi haklı olarak para koyuyor ve para kazanma gayesiyle yapıyor bunu. Petkim'de olan varsa şu an elinde haber olsun. Yani ne zaman satar bilemeyiz ama satışa geçtiği zaman bu iyisi bu arada. Yani Petkim'de olursa onda da böyle bir şey beklerim. Buna yakın bir grafik beklerim. Neden? Çünkü DOHOL güçlü firma çok. Aynı tüccarın 2018'de falan kuleleri var. Daha gelemedi bile, yanına bile yaklaşamadı hiç fiyatları. Eski hisseler var öyle kule yaptı. Hiç erişilemeyen. Tabii DOHOL güçlü olduğu için bu, onun için diyorum bu iyisi yani bıraktığı grafiklerden. Bir alım gördü. 3 civarlarından ben 2-3 liraya şey yapmıştım. Bir destek çizmiştim 3 lira civarlarına. Burada tabii 3.10'dan oraya kalmadan iş biraz daha toparlandı. İyi yere geldi aslında. Şimdi iyi işaretler var. Bir de soru işareti var. Onu sırasıyla değineyim. 50 gün ortalamasının bir kuruş üstünde ama o üstünde sayılmaz. 50 gün ortalamasında kapattı. Karanlık odada bir alım geldi. Bir kuruş daha yukarı çıkarttılar. Bu iyi. 5.20 kesişimi dün tamamlandı. Aslında videoyu da dün çekecektim. Karambolü unuttum yani, açık söyleyeyim. Çekemedim, bugüne kaldı. 5.20 tamamlandı kesişimi, bu iyi günlük görünümde. RSI, MACD gibi göstergeler hep olumlu pozitif seyrediyor. Bu iyi. Peki diyeceksiniz ki abi sen 3 tane 5 tane iyi şey saydın. Peki ne kötü? Ne kötü? Hacim kötü. Yani şimdi Borsa İstanbul'da da böyle. 19 milyarla gün kapatıyoruz. Borsa İstanbul böyle 1600'e gelse ben gene tedirginim. 1620'ye gelse gene tedirginim. Sıcak para artmıyorsa borsanın bir hisse, bir varlık hatta yukarı gidiyorsa ama para artmıyorsa girişi, para girişi yani onu sürdüremez çünkü öyle bir görünümü çok fazla. Tabi Dohol'e de yansıyor bu hacimsizlik. Dohol'de fiyat yukarı, hacim aşağı. Bu iyi değil. Dohol'de ben bu uyarıyı nerede yapmıştım? Şurada mı tam hatırlamıyorum. Şurada yapmıştım belki de. Hani tam şu tepelerde ya hacim çok düşüyor bakın falan diye düzeltme geldi. Gene düzeltme gelir demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın, onu bilemeyiz neyin ne olacağını da. Şundan bahsediyorum. Beni hani bütün olumlu göstergelere rağmen tedirgin eden faktör hacim faktörü. Bakın şunu uyarayım. Bunu birçok kez uyardım kanalda. Birçok videoda söyledim. Hacimsiz teknik analiz olmaz. Hacimsiz gördüğünüz grafikleri terk edin. Veya öyle videolar varsa onları da, yani hacimsiz olmaz. Teknik analiz dediğiniz şey hacme dayalıdır bir tarafından.
Tezgah kaç kişi geldiğini bilmemiz lazım. Az gelen varsa yarın bir gün o tezgah patlar. Domatesi elimizde kalmaya başladı mı aşağı aşağı satarız. Yani çürümesin der. Hep pazardan örnek veriyorum. En kolay şeydir. Ya bu işin başı bir pazardır yani onun için. Onun için dikkat etmek lazım. Yani alıcı iştahının biraz artması lazım. Yine de ama pozitif durumu, yani asıl olan fiyat diyoruz ve pozitif durumu koruduğunu da söylüyorum. Neye dikkat etmek lazım? Yani 3.43 en kısa vade, bakın en kısa vade, en böyle canı burnunda olan arkadaşlara söylüyorum. 3.43'ün altına doğru iniyorsa, hadi ben çok avans vermeyi severim, sabırlıyım, 3.35 altına iniyorsa bir dikkat etmek lazım. Yani ille de 3'e gelir, 3.10'a gelir. Ondan bahset, onu bilemem. Ama görünüm biraz daha bu hacimsizlikle biraz bozulmaya başlayabilir. 3.55'in 56'nın üstünde kalıcı olursa 4-5 gün önümüzdeki hafta en azından 3.55'in üstünde kalıcı tamamlarsa bu önemli. Biraz daha böyle ortalamalar, artık kısa ortalamaların hepsi 50'nin üstüne çıkacaktır. Bu ilgi çeker. Tüm teknik analizde ilgi çeken bir tablodur. Ama hacmin, yani bu hacmin öyle veya böyle biraz iştahın artması lazım diye düşünüyorum. 3.70 civarları bir direnç, dikkat etmek lazım. Hacimsiz direnç yaklaşımları genellikle kırılmamayla sonuçlanır. Yani o dirence kafa atar bırakır ise. Genellikle diyorum, bakın bu işin %100 yok, tekrar tekrar söylüyorum. Ama 3.69-70 özellikle artan bir hacim profili geçilirse o zaman 4'lerden falan belki hani bir bahsetmenin sırası gelebilir. Yani bunun dışında dediğim gibi yani her şey pozitif gözüküyor. Sadece hacim tablosu biraz kafada soru işareti bırakıyor. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Trend yukarı devam. Kısa vade inşallah devam eder. Yani umarım önümüzdeki hafta 50 günün üstünde kalır. Biraz daha, çünkü burada da çok canı yanan arkadaş olduğuna eminim. Yani çok fazla vardır. Hatta düşerken alan da çoktur. Döner buradan. Aha alım fırsatı. Şimdi döner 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 falan diye böyle. Hep öyledir çünkü. Genellikle öyle eklenir. Küfeye doldurulur. Hep onu da, bu da bir şey olsun. Uyarı niteliğinde olsun. Hiç bilmeyen arkadaşlar için. Döner diye hisse alınmaz arkadaşlar. Hisse yukarı doğru hareketini yapar. Görürsünüz bir şey var. Bir momentum var. Yukarı doğru toparlama. Ondan sonra yani işareti verir. Ondan sonra alır. Teknik trade de böyledir. Ama değer yatırımcısınızdır. DOHOL gelmiştir. 3 liraya fırsat dersiniz. Bakın o başka bir şey. Biriktirmeye başlarsınız. Ha 2.50'den de alırım. 2'den de alırım. Benim param var, zamanım var. Nasıl olsa bu DOHOL gelecek. İyi şirket, değerinin altında, FK'sı düşük, çarpanları çok iyi. Bakın bu başka bir şey. Ama teknik trade için dönmeden genellikle bir miktar izlenir ise, dönmesi izlenir açıkçası. Söylenecek başka bir şey yok. İyi olan bir şey de dibi bulduk gibi oldu. Yani 3 civarında Dohol'e gelen alım Hani borsanın kötü zamanları olursa orada bir hemen dönüp tutunmaya, tutunuyor mu tutunmuyor mu bakmamıza veya tutunmasını yüksek ihtimal beklemekle bekleyeceğimize dair bir şey sundu, tablo sundu. Beklememiz gerektiğine dair bir tablo sundu. Bunlar da belki biraz pozitif yanları. Söylenecek zannediyorum başka bir şey yok. Unuttuğum bir şey de herhalde yoktur. Yani RSI'de öyle ısınma ısınma zaten bu hareketli olmaz. Onu da söyleyeyim. MACD'de de öyle. Henüz daha eksi seviyesinde, artıya bile geçemedi. Ama şu 55-50-60 civarlarında bir kalıcı olsun bir hafta. Belki işte diyorum ya bir momentum başlatabilir diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.